Aynı tarım kredi modeliyle Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği, Süt Üreticileri Birliği dört tane market açıyor Çorum'a.
AK Parti Çorum Milletvekili ve Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi Ahmet Sami Ceylan, Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği'nin gayretiyle Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Koordinatörlüğü'nden dokuz milyon liralık destek alındığını ve Ankara yolu üzerinde kampüs kurulacağını dile getirdi.
Kendi yeresel market ve bunun içerisinde şimdi markaları söylemeyecek. Kendi Çorum'un ürünleri satılacak. Çorum'un markaları satılacak. Ve bu dördü inşallah biz işte bu yeni yapacağımız tesisle yol boyuna dediğimiz Ankara'dan Trabzon, şey, Trabzon ihtimal eden onlara da hizmet verecek şekilde biri de ora ve dört tane de şehrin değişik mahallelerinde açıyoruz.
Çiftçinin ürettiği süt ve süt ürünlerinin bu kampüste satışa sunulacağını belirten Ceylan, ayrıca satış amaçlı şehir içerisinde şubeler oluşturulacağını, isteyen vatandaşların süt ve peynir gibi ürünleri uygun fiyatla bu şubelerden temin edebileceğini kaydetti.
Aynı tarım kredi modeliyle Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği, Süt Üreticileri Birliği dört tane market açıyor Çorum'a.
Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği'nin şubeleşme çalışmalarının sadece Çorum'la sınırlı kalmayacağını, tüm illerde Çorum adına markalaşarak şubeler oluşturulacağını söyledi.
Aynı şekilde bir adım daha bakın. Sadece Çorum demiyorum. İki tane de Ankara'da açıyoruz. Onların da yeri tutuldu bildiğim kadarıyla. Tamamen Çorum sade merkez değil, tüm on dört merkezle beraber on dört ilçedeki ürünler ve kendi de süt birliğimizde marka çalışması var. Onunla beraber Ankara'da da iki tane marketimiz olacak.
Milletvekili Ceylan, Çorum'un süt ve süt ürünleri konusunda marka ürün olarak tüm illerde adının duyulacağını ve süt ürünlerinde aranır hale geleceğini vurguladı.
Yılmaz Başkan'la beraber, bu ekiple beraber Türkiye'de aynı tarım kredi modeli marketleşmeye başlayacağız. Ve bunu ilkini dört beş aya Çorum'da dört tane olarak başlayıp sonra Ankara. İnşallah bu da Çorum adına da güzel bir e, çıkış olacak. Bunun sayıları daha da artırırız diye düşünüyorum.